Merhaba arkadaşlar, bugün bir tane animasyon yaptım ama sizin için bayağı uğraştım. Arkadaşlar, o kadar uğraştım ki kafayı yatırdık ha. Bir de tek başıma yaptım, babam beni izlemişti. Şimdi arkadaşlar hemen şu Stitch'e geçiyoruz. Ben bunda 3 tane animasyon yapmıştım bildiğiniz gibi. Ama ben onları silmiştim, yani böyle şöyle tıkladığımda böyle hemen hemen çok hızlıca geçiyordu. Ama burada ise buna tıklayarak böyle yapıyoruz. 2 saniyeliğine bir şey bu. Söyleyeyim, bence gayet güzel olmuş abi. Ben yapmak için ne kadar uğraştım biliyor musunuz? Şu sayfalara baksanıza. Böyle altta gözüküyor sayfalar. 13. sayfa, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 29'a bitmişti. Bak, the end. Ve the end'i birazcık daha uzun süreli yaptım. 3 sayfalığını the end yaptım. Neden hemen çıkarken hemen gitmesin, adamlar göremez zaten. O yüzden öyle yaptım arkadaşlar. Size göstermek istedim. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben daha önce 3 tane animasyon çekmiştim ya. Onları izlemeyenler varsa izlesinler. Like atmayı da unutmayın. Bir de abonesiniz abone olmayın. İzlemeyenler varsa izleyerek like de atabilirler. Neyse. Hemen onu ben nasıl yapacağınızı söyleyecektim ya arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum sizin için. Onun için böyle Stickman iki nokta üst üste boş draw animation yazın. Böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Şu şekilde gözüküyor. Bak şöyle Star Super Amazing yanında olan onun da videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Neyse. Bu oyunu yüklediniz. Böyle size ayarlar gibi bir şeyler çıkacak arkadaşlar. Böyle mesela şuradan böyle bir video çekmek istiyorum. Mesela başladım. Şimdi ben Minecraft'taki Nether portalını yapacağım arkadaşlar. Bir iki sayfalı ne olacak? Ondan sonra hemen sileceğim zaten size göstermek için. Ben hemen başlattım. Şöyle şöyle çizelim. Bir Nether portalı çizelim işte.
Arkadaşlar hemen böyle nasıl bir animasyon yapacağımı görün. Yani kolay. Şu anda benim yaptığım en basitlerinden ama az önceki yaptığım ise ortalarda falandı. Onları yapmak birazcık uzun sürdü. Ya arkadaşlar film yapmak bayağı iyi oluyor abi, söyleyeyim. Neyse. 3. Böyle gördüğünüzde hareket ettirmeler böyle hareket edecekmiş gibi oluyor. Anladınız mı? Şöyle çizdim. Bak. Bak görüyor musunuz? Hareket ediyor. Diye hareket ediyor. Böyle böyle yapa yapa hareket eden bir şeyler yapacaksınız arkadaşlar. Tabii böyle yakın mesafede olacak. Çok uzaktan olmaz çünkü arkadaşlar. Değil mi? Sizce? Evet, böyle yapacaksınız. Ben ondan hemen çıkayım, sileceğim hemen. Bir de bir şey söyleyeceğim. Video daha önce yaptığınız videoyu, oha lan. Ama ikisi de aynı arkadaşlar. Yanlış birini silebilirim. Ha, peki o 7 yazan şey 7 yazan şey he. O zaman biz 8'i siliyoruz. Delete. Umarım doğru seçmişimdir. Oh, doğru. İşte arkadaşlar.
Whoa, this is so cool. I've always wanted to be a silhouette artist, but buying all those colors and brushes are so expensive.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Size bunu göstermek istemiştim. Çok güzel olur. Belki YouTube'a ekleyeyim dedim.
I've dreamed about painting like this.
Babamın fikrinden geldi.
But guess what?
Ben de kabul edeyim dedim.
I found a silhouette art game on the App Store, and it's free.
İşte. Ondan sonra ne olduğunu da biliyorsunuz zaten.
All you do is
Videoya hadi başlayalım. Ve hoşça kalın.